Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl oyun videosu çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir bekler misiniz arkadaşlar? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Konumuza geri dönelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun videosu nasıl çekilir? Onu size göstereceğim. Ay kodlama aşırı yükleniyor ya hep. Arkadaşlar tamam. Göstereyim arkadaşlar. Şimdi atıyorum. Siz oyun videosu çekmek istiyorsunuz ya. OBS indir yazıyorsunuz. OBS indir bakın. Yazdık, enterladık. İndir OBS. Arkadaşlar bakın. Şu an benim kullandığım program. Yani şu an arkadaşlar ben video çekerken bunu bir daha kullanıyorum. Yani aynı programı aynı şey içinde kullanıyorum. Ben hep video çekerken gördüğünüz gibi OBS Studios yazıyor şu üstte. Arkadaşlar isterseniz şöyle bir şey yapayım. Oyun yakalama. Bayağı bir özelliği var arkadaşlar bu arada bunun. Öyle. Tamam. Şu an arkadaşlar bakalım. Şöyle geri döndük. Bir daha OBS Studios'u açalım. Arkadaşlar işte bu şekilde olacak. İndir OBS. Tamam arkadaşlar bakın. Buradan istediğiniz her şeyi seçebiliyorsunuz burada. Atıyorum mesela iPhone'u indireceksiniz. iPhone tıklıyorsunuz, öyle seçiyorsunuz. Sonra atıyorum Linux'tan indireceksiniz. Linux'u seçiyorsunuz. Windows indireceksiniz. Windows seçiyorsunuz. Ben Windows indireceğim. Çünkü benim Apple Linux'um yok. Benim Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben Windows kullandığım için Evet arkadaşlar bir kesinti oldu. Neyse arkadaşlar. Ben çünkü ikisini de kullanmıyorum ve Windows zaten şu an Windows'tan video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın buradan kurucuyu indir diyorsunuz. Şöyle kurucuyu indir diyorsunuz. Ve altta bakın Welcome OBS falan diyor. Böyle bir tane sayfa açılacak, Welcome OBS. Ve arkadaşlar buradan OBS Studios'a basıyorsunuz. Kullanılan hepsini tamam tamam deyin. En sonunda bu kurulacak. Sonra arkadaşlar eğer size böyle bir tane ekran gelmiyorsa, böyle bir de çıkmıyorsa internette bunun videolarını bayağı bir araştırdılar. Şu anlık ben yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, neyse buralarda oyun yakalama özelliği var. Mesela arkadaşlar atıyorum benim gibi şöyle pencere yani görüntü oluşturacaksanız oradan arkadaşlar video yakalama aygıtı diyeceksiniz. Buna tıklayacaksın. Allah. Video aygıtı şey diyeceksiniz ve buna tamam diyeceksiniz ve gördüğünüz gibi direkt zaten oluyor. İptal diyorsun. Mesela arkadaşlar şunu sileyim. Donduk. <laughs> Çünkü video yakalamanın 2 de var. Tamam. Aa, neden ben dondum? Arkadaşlar herhalde video yakalama aygıtını kaldırdım. Şu an arkadaşlar beni göremiyorsunuz. Ama arkadaşlar buradan yine aynı şekilde yapacağız. Bakın böyle böyle yapıyorsunuz. Size daha rahat göstereyim. Direkt zaten bakın bu ekran çıkacak. Tamam diyorsunuz. Belki böyle büyük başlayacaksınız. Bunu siz isterseniz küçültün. İsterseniz şey yapın. O da arkadaşlar bunun pencerelerinde bulma videosu gelsin istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu pencere bulma şeyini de istiyorsanız. Arkadaşlar isterseniz mesela bazı videolarınızda görünmesini istemiyorsunuz. Direkt zaten arkadaşlar şuradan kapatabiliyorsun. Bakın şu an kapalı, ben açık. Ya da atıyorum bunu yanlışlıkla oynattınız ya. Bunu oynatmam için şu kilidi kapattığınızda artık bu oynamıyor. Ya da arkadaşlar atıyorum görüntü var ya. Görüntü artık böyle bir şey çıkmıyor yani. Şu an oynatamazsınız aslında. Burada arkadaşlar bütün o özellikleri keşfedebilirsiniz. Ben arkadaşlar şu anlık bu kadarını kullanıyorum. Dediğim gibi size de şunu öğretmemi istiyorsanız 10 like gelsin öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi dur ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Hem benim kullandığım özellikler bu kadar. Çok memnunum. Çok güzel çekiyor yani. Kanalımın yarı videosunu bununla çektim. Yarı videosunu başka uygulamayla çektim. Bu uygulama bence size tavsiye ediyorum. Yani kullanabilirsiniz. İsterseniz tabii başka uygulama diyorsanız. Boş verin diyorsanız arkadaşlar o size kalmış bir şey. Heh, tamam arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz yani. Diyorum, ekran yakalama falan da oluşturmuşum. Bakın önemli olan ekran yakalama.
Eksi iki o ya. Eksi iki asansörün çağırma düğmesine bir çağırma yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası şu an hiçbir şey görmüyorsunuz. Simsiyah bir ekran gözükecek. Ama böyle yaptığımda açılıyor çünkü bütün ekranı gözüküyorsunuz. Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.